Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesabımı tanıtıyorum videosu çekeceğim. Bu benim ilk videom olacak hesabımda. Çok merak ediyorum şu an. Sizlerle birlikte video çekmeye. Neyse videomuza geçelim. Düştüm. Neyse arkadaşlar. İlk önce ben evlerimden başlamak istiyorum. 4 tane evim var. Biri bu. Biri bu. Biri de bu. Ben en çok bunu kullanıyorum. Şimdi de kıyafetlerimize geçebiliriz. Ben bu hesabı ilk açtığımda ben buradaki yüzü kullanıyordum. Bu yüzü falan kullanıyordum. Yüzlerim bunlar arkadaşlar. En sevdiğim yüz bu yüz. Arkadaşlar ben bunu almıyorum çünkü. Buradaki benim tam kombinlerim böyle arkadaşlar. Ben en çok diğer kombini seviyorum. Burada ise bir tane zırhım var. Ben bunu çok seviyorum. Burada ise peri masalındaki olan şeyi almıştım parayla. Bu da diğeri, bu güncellemedeki gelen. Burada yürüyüşlerim böyle. 4 tane var her zaman gibi. Böyle benim en çok ben bunu kullanıyorum. Saçlarda ise en sevdiklerim bu falan var. Ben bunu deniz kızı gibi yapacaktım. Olmadı. En çok da ben bunu kullanıyorum. Tabi. Bazen de bunu kullanıyorum. Ama ben en çok da bu saçı çok seviyorum. Nedense. Bana biraz daha hoş geliyor. Şimdi kıyafetlerimize geçelim. Ben bu böyle kıyafetlerim. Biraz hızlı geçiyorum ama pardon. İşte arkadaşlar ben bu kombinle falan çıkartmak için zor uğraştım. Buradakilerini falan parayla almıştım bu kombine. Böyle ben bunu pek sevmiyorum. Böyle ben bunu pandayı şeyde almıştım. Paralıyken almıştım. Çok özel bir kostüm parçası. Altlara geçelim. Ben deniz kızı kuyruğu almıştım. Çok güzel, ben bayıldım. Burada ben eskiden bu altı çok kullanıyordum. Ama artık bunu kullanıyorum. Bu kadar altlarım. Çok fazla da altım yok. Ve şapkalara geçelim. Ben bunu almıştım. Bunu ben Fashion güncellemesini almıştım. Bunu da ben bu güncellemede almıştım. Böyle arkadaşlar şapkalarım. Burada kremi şapkası var. Çok güzel. Parayla satın almıştım. Böyle. Bu da var. Ve burada ben iki tane küpe almıştım. Onu bedava vermişti. Burada ise 3 tane eldivenim var. Hiç kullanmıyorum. Burada böyle ayakkabılarım var. Ben bunu güncellemede çıkartmıştım. Bunu da kutulardan almıştım şu ikisini. Bu falan böyle. Ben bu ayakkabıyı çok seviyorum. Ay yeni yılında almıştım. Burada ise böyle. Ben bu gözlüğü çok severek kullanıyorum. Bunu da almıştım. Mesela bu gözlüğü ben çok seviyorum. Ben bu kombinle birlikte geldi bana bu kombin. Ben fazla şey kullanmıyorum bunu arkadaşlar. Böyle hiç kullanmıyorum. Satın da almıyorum. Çok bana boş geliyor bence. Böyle arkadaşlar benim çantalarımdan.
En güzel böyle çantalarım. Ben en çok da bunu seviyorum. Bir de bu şeyi çok seviyorum. Bunu giydiğimi. Böyle takmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar petlerimi göstereceğim. Böyle balçıklı kedi var. Balçıklı kedi bence güzel. Ben bayılıyorum. 3 tane kedi birleştirip yapmıştım. Kızıl panda böyle. Benim en sevdiğim pet, ben bunu gri sultan papağanlı parlak olan çekilişe dahil ettim. Birkaç tane çekilişimiz olacak. 6 tane beni. Ve onları vereceğim arkadaşlar. İnşallah siz kazanırsınız aranızdan biri. Yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şartları söyleyeceğim. Kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlarımdan eklemek istediğiniz varsa ekleyebilirsiniz. Ve videoma like atmayı unutmayın. Yorumlara adınızı ve kodunuzu yazın. O zaman ben de birkaçını seçip de alacağım 6 tanesini. Bu kadardı videom arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de şeyimi göstermeyi unutmayın. Fotoğraf şeyimi göstereyim. Yorumlarımda bunları paylaşmıştım. Böyle like atanlar bunları arkadaşlar. 3 kişi beğenmiş. Mesela arkadaşlar ben fotoğraf atıyorum. Çok kişi beğenmiyor tabi. Böyle olan. Bu benim en Instagram. İstediğiniz kişiler böyle eklemek istedikleriniz varsa ekleyebilirsiniz. Benim fotoğraflarımı da beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Şu an 35 takipçim var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Çekilişi inşallah siz kazanırsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizleri öpüyorum buradan. Görüşmek üzere.